Merhaba sevgili hanımlar. Zehra'nın El Emeği YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Zile de basarsanız paylaştığım videolardan anında haberdar olabilirsiniz hanımlar. Bugün bordo ipimizle, krem rengi ipimizle bir sıralı modelimizin yapımını anlatacağım hanımlar. Bunun için modelimizin arasında 9 tane zürafa bırakarak modelimizi yapıyoruz. Zürafamızın içine battık. Küçük pırpır yapıyoruz zürafamızın içine. Aynı pırpırın içine tekrardan batıyoruz hanımlar. Zürafamızın içine batıyoruz. Pırpırımızın içine batıyoruz. Zürafamızın içine batıyoruz. Pırpırımızın içine batıyoruz. Zürafamızın içine batıyoruz. Evet. Şimdi bir pırpır yapıyoruz hanımlar, aynı zürafanın içine. Biraz uzun bırakacağız pırpırımızı. Şu şekilde. Yanındaki zürafaya batıyoruz. Diğer zürafamıza batıyoruz. Bu şekilde modelimizi yapıyoruz. Evet hanımlar, krem rengi ipimizi aldık elimize. Pırpırımızın içine, bu yaptığımız sinek kanadının kenarındaki pırpırımızın içine düğümümüzü attık. Buraya 5 tane pırpır yapacağız hanımlar. İlk pırpırımızı yaptık. İkinci pırpırımızı yapıyoruz. Üçüncü pırpırımızı yapıyoruz. Dördüncü pırpırımızı yapıyoruz. Beşinci pırpırımızı yapıyoruz. 5 tane pırpır yapıyoruz bu pırpırlarımızın bunların içine hanımlar. Evet hanımlar, pırpırlarımızı yaptık, krem rengi pırpırlarımızı. Şimdi 3 tane zürafa bırakıp 4. zürafaya bordo ipimizle devam ediyoruz.
Dördüncü zürafamıza düğümümüzü attık. Şimdi ilk pırpırımıza batıyoruz hanımlar. Biraz mesafeli bir bırakıyoruz zürafamızı. Bir tane pırpır bırakıyoruz. Arada ikinci pırpırımıza batıyoruz. Bir tane pırpır bırakıp ikinci pırpırımıza batıyoruz hanımlar. Ve son pırpırımıza batıyoruz buraya. Modelimizin içine batıyoruz. Oraya da aynı şekilde mesafeli bırakıyoruz zürafalarımızı şu şekilde. Şimdi buraya sık iğnelerimizi yapacağız hanımlar. İğnemizin üzerine iki kere doluyoruz. Zürafalarımızın içini sık iğnelerimizle dolduruyoruz hanımlar. Evet. Bu şekilde ilerliyoruz. Son sık iğnemizi de yaptık zürafamıza. Şu şekilde. Diğer zürafamıza batıyoruz. Buraya da aynı şekilde sık iğnelerimizi yapıyoruz. Evet. Zürafamızın içine sık iğnelerini dolduruyoruz bu şekilde. Son sık iğnemizi de yapıyoruz buraya. Ve diğer zürafamıza geçiyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz hanımlar. Evet hanımlar, modelimizi tamamladık, sık iğnelerimizi yaptık. Bu şekilde çok güzel şık bir model oldu hanımlar. Bugünlük benden bu kadar hanımlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.